Yevmel kıyame. Allah'ım bizi kıyamet gününde rezil etme. Ve la tuhzina. Rezil etme, rüsva etme. Yani Allah'ın huzurunda durdurulacağız biz. Yevme yuradun ala rabbihim saffa. O gün Rablerin huzurunda saf saf durdurulurlar. Yuradun arz olmak demek. Arz olunurlar, sunulurlar. Şöyle bir sahne aklıma geliyor. Hani askerliği yapanlar bilirler. Askerde şey vardır. Haftalık içtima mı olur? Gidersiniz, dizilirsiniz. İşte sizin bölük komutanı işte bir üste verir, o gider bir üste verir, o gider tekmil verirler. En sonunda en baştaki o alay komutan, tugay komutan neyse o durur. Bütün bölükler de oradan, onun önünden değil mi? Şeyle geçerler. O teftiş eder yani. Yürümelerini, sağa sola bakmalarını, yani silah tutmalarını, askerin baştan sona şeyini teftiş eder. Aynı onun gibi kıyamette de saf saf halinde dizilmiş şekilde bizler Rabbimize arz olunacağız, sunulacağız. Allah-u Teala bizi teftiş edecek. Herkes tek başına Allah'la bizzat birebir iyisinden kötüsüne, Firavundan en iyi insana kadar tek tek hesaba çekilecek. Grup halinde tek tek gel bakalım. Allah-u Teala ona inamlarını, nimetlerini tek tek sayacak. Sana şunu verdim mi? Kul hepsine evet ya Rabbi verdim diyecek. Hepsine değil. Böyle belli başlarını söyleyecek. Kulum ben sana sağlık verdim mi? Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde kırk elli sene ömür verdim mi? Sana dünyadaki ihtiyaçlarını karşılayacak kadar mal, mülk verdim mi? Seni başkasına muhtaç etmedim değil mi? Hepsine evet diyecek, evet diyecek. Peki kulum sen şunu niye yaptın? Neden yaptın? Şunu neden yaptın? Şunu neden yaptın? Tek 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 hesabını bizzat. Kul zannedecek ki beni sadece Allah şu anda beni hesaba çekiyor. Ama Allah aynı anda bütün insanları hesaba çekecek fakat kulla tek tek. Kulla tek tek bu şekilde. Orada mahcup olmak var. Orada önümüze bakmak var. Buradaki mahcubiyet bir şey değil yani. Burada bir şey değil yani. Ama orada işte peygamberin duasıdır bu. Kur'an'da geçer. Bismillahirrahmanirrahim. Hangi peygamber olduğunu hatırlamıyorum. Ve la tuhzina yevmel kıyame. Kıyamet gününde bizi rezil rüsva etme. Utandırma. Orada utanırsak o utanma hiçbir şeye benzemez. Yani orada hesabı nasıl vereceğiz? Şunu, şuna vurmuşsun, şuna dövmüşsün, şunu sövmüşsün, şuna hakaret etmişsin, şunu incitmişsin, gönlünü kırmışsın. Nasıl vereceğiz hesabını? Ya ben haklıydım, haklı olsam bile yani. Hesabı nasıl vereceğiz yani?
Haklısın, onu yapmaya hakkın var mı? Soru bu. Tamam haklısın ama onu yapmaya hakkın var mı? Hocam o bana şunları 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 yaptı. Tamam. Sana zulmetmiş o. O sana haksızlık etmiş. Ama senin bu durumda ona haksızlık etme hakkın var mı? Zulmetme hakkın var mı? Sen de ona haksızlık edersen, hakkın olmayan bir şey yaparsan haksızlık etmiş olursun. O bana vurdu, ben de ona vurdum hocam. İkiniz de birbirinize haksız olmuş oldunuz. İki kişi birbirini öldürme niyetiyle karşı karşıya gelseler, ikisi de cehennemdedir. Birisi birisini öldürse, katil de maktul de cehennemdedir buyuruyor Peygamberimiz. Sahabe şaşırıyor. Diyor ki ya Resulallah, öldüreni anladık, katil olduğu için cehennemde. Öl, öl, ölenin suçu ne? O da onu öldürmeye niyetliydi. Fırsatını bulsaydı o onu öldürecekti. O da o niyetinden dolayı cehennemlik. Ama Hazreti Habil ile Kabil, Hazreti Adem'in oğulları kavga etmişlerdir. Fakat Hazreti Habil, sen beni beni öldürmek için elini kaldırsan ben sana el kaldırıp da seni öldürmek için vurmam sana dedi. Eğer öldüreceksen beni öldür dedi ama ben sana seni öldürmek için el uzatmam dedi. Zalim mi olalım, mazlum mu olalım? Ne zalim ol ne mazlum ol. Ama illa da birini olacaksan mazlum olmak daha iyi. Mazlum olmak daha iyi. Çünkü hesap var. Hani hesap olmasa her şey bu dünyada bitiyorsa öyle inansaydık mesele bitmişti yani. İyi bir çete kurardık yani.
Yani mazlum öl mü diyorsunuz abi?
Gerekirse evet. Hani öldüreceksen eğer mazlum ol. Mazlum ol, gerekirse mazlum olarak öl. Adam seni, Hazreti Habil işte Kur'an'da örneği vardır. Mazlumen yani zulm edilmiştir ve öldürülmüştür. Maktuldür. Fakat Hazreti Kabil diyoruz, Habil diyoruz ve el kaldırmamıştır. Onu da yazar Allah. O cümlesini yazar. Sen beni öldürmek için elini kaldırsan da bana musallat olsan da ben sana elimi uzatmayacağım dedi. Öldüreceksen öldür dedi. O da öldürdü. Dikkat et. Peygamberimiz buyuruyor ki öldüren de ölen de cehennemdedir. Niye? Hazreti Habil'in dediğini demiyor. O da diyor ki ben de seni öldürürüm diyor. O da sen ben de seni öldürürüm diyor. Birisi birisini öldürüyor, öbürü o da cehennemdedir diyor. Öldüren de ölen de. O da onu yoksa onu öldürecekti diyor. Evet. Ama işte eksik, hep, hepimizin eksiklikleri, kusurları, hataları var. Olayları Yaşanmış olayları, geçmişte olmuş olayları, bitmiş olayları dışına bakmayacağız. Dışı çok güzel olabilir. Bir hediye kutusu gibi düşünün. Çok güzel. İçinden ne öğretti Allah bana? Veya dışı kabuğu çok kötü olabilir. Çirkin böyle, hiç beğenmediğiniz bir olabilir. Ama o kutunun içini aç. Orada sana ne öğretti onu öğrenmeye çalış. Allah bana bu olayda ne öğretmeye çalışıyor? Allah-u Teala'nın terbiye ediciliği böyledir. O olayın içine girersin, açarsın. Ha, bana burada neyi öğretti? Neyi yapmamı, neyi yapmamamı öğretti? Ne olduğu zaman ne oluyor? Bunu ben bu olayın içerisinden geçmişi düşünüp geçmişi bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Geçmişteki başımıza gelen her olay, yaşadığımız her hadise bizim için bir hediye paketidir. Dışı çok kötü olabilir, güzel olabilir. Önemli olan dışı değil, içinde ne var? Geçmişi açıp içindeki hediyeyi görmek, ödülü görmek. Ne öğretti bana Allah burada? Veya benim buradan öğreneceğim şey ne? Alacağım ders ne? Eğer bunu yakalayabilirsek, geçmiş bizim için dolu dolu geçmiştir. Gelecekte dolu dolu yaşanacak demektir. Yani akıllı insan geçmişinden tecrübe alması gerekir. Aynı hatayı bir defa, iki defa, on defa yapmanın mantığı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kalem suresini işliyoruz. Kalem suresinde en son malı mülkü var diye sakın bir kimseye arkasından böyle şeylik yapmana gerek yok. Sadece malı mülkü var diye değer vermene gerek yok diye konuşmuştuk en son. Bugünse on yedinci ayet-i kerimeden itibaren bahçe sahibi olan adamların hikayesini anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Hikaye demeyelim, kıssasını, olayını anlatıyor. Kıssa Kur'an-ı Kerim'de yer alan gerçek olaylardır. Hikaye gerçek olan veya olması muhtemel şeyler demektir. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bütün olaylar gerçektir, olmuştur. Olması muhtemel hikayeler değildir. Masal hiç değildir. Evet. Ashabel cennet, cennet ashabı dedi. Yani bahçe. Bir bahçe var ve onun adamları var. Evet. Nasıl bir bahçeymiş? Bir adamcağız var. Bir bahçesi var. Bahçesi meyve bahçesi. Bilmiyoruz ne bahçesi. Hurmadır, üzümdür vesaire bilmiyoruz. Ama güzel bir bahçesi var. Adamın adeti şu. Toplama, hasat günü geldiğinde mahalledeki, köydeki, kasabadaki her nerede yaşıyorsa fakir fukaraya söyler. Der ki, yarın bizim bahçemizde iş var.
Meyve toplanacak. Gelin yardımcı olun. Bak espriye bak. Gelin bana yardım edin. Bana yardımcı olun. Yardım etmek istemez misiniz? Fakir fukara da biliyorlar. Olur diyorlar. O gün sabahtan gelirler. Beraberce giderler. Bahçenin hasadı yapılır. Ve toplananlardan o gelenlere de bol bol adam verir. Zaten verecek de hani hasadını yaptınız da karşılığını alıyorsunuz gibisinden bir şey yapar. Yoksa kendisi de hasadını yapabilir ama sırf onların da gönlü kırılmasın, incinmesin diye. Hani biz burada şey anlatırdık ya, verirken öyle bir vereceksiniz ki karşıdaki kişi bundan hiç en küçük bir kırgınlık, en küçük bir minnet hissetmeyecek. Hissederse o zaman onun adına eza, yani başa kalkma denir. Meşhur bir fıkra var, adam bir tanesi yağmurlu günde birisi şemsiye vermiş. Bilirsiniz. Her gördüğü yerde diyormuş ki, ya o gün nasıl yağmurlu günde şemsiye verdim, bak nasıl ıslanacaktım. Bir demiş, iki demiş, adam teşekkür ederim, teşekkür ederim. En son orada bir havuz varmış, atlamış havuza. İşte demiş en fazla bu kadar ıslanacaktım demiş, daha söyleme demiş. Hani söylediği zaman iyilik başa kalkma olur. Bir de bazen hissettirir. Bir ağa adamın çobana bir pantolon almış. Köy odasında oturuyorlar. Oğlum öyle oturma, ütüsü kırılır. Böyle oturma, pantolon bozulur. Kırıştırırsın. Şöyle yap. Çoban da bir şey demezmiş ama canı sıkılırmış. Öbür bir ağa demiş ki çıkart lan bunun pantolonunu ver demiş. Çıkart. Vermiş. Ertesi gün ona bir pantolon almış. Yine gelmişler, köy odasında oturuyorlar. Bu sefer ikinci ağa. Oğlum istediğin gibi oturabilirsin. İster ayaklarını uzat. İster... Anladınız mı? Yine aynı şey yani. Değişen bir şey yok. Ha kel ha sen kel. Biz yaptığımız iyilikleri bazen öyle yapıyoruz yani. Değil mi? İyilik yaparız, ondan sonra o adamın bize karşılıksız bir şey de yapmasını bekleriz. Başa kalkmadır. Adamın gelirken biz de önce selam vermesini bekleriz. Niye iyilik yaptın ya? Hep başa kalkmadır bu. Böyle bir iyilik yapacağına güzel bir söz söyle, Allah katında daha güzeldir, değerlidir. Nasılsın abi, iyi misin diye sor, bu bile değerli. Bakın ayet, Bismillahirrahmanirrahim. Kavlun ma'rufun ve mağfiretun hayrun min sadakatin yetbehuha eza. Güzel bir söz söylemek veya affetmek, arkasından eziyet olan, başa kalkma olan sadakadan daha hayırlıdır. Allah böyle söylüyor. Benim katımda diyor, nasılsın, iyi misin abi diye sor diyor. Arkasından başa kalktığın sadakadan daha iyi bir iş yapmış olursun diyor.
Başa kalkmadan iyilik hediye yapan olmadığı için de Bediüzzaman Hazretleri kitabında sözlerde der ki, ben de hediye kabul etmiyorum. Sünnet aykırıdır dersiniz ama diyor sünnette sahabe şöyleydi, peygamberimiz böyleydi. Bundan dolayı diyor onlar alabilirdi kendi aralarında. Karşılıksız bir muhabbet vardı. Ama diyor günümüzde bana hediye verenler beni minnet altında tutuyorlar. Ben de hediye aldığım zaman minnet altına giriyorum. Ne ben sahabe peygamberimiz gibiyim, ne verenler sahabe gibi diyor. Daha derin açıklamaları var. Yani minnet altında kalmak iyi bir şey değil. Şimdi o sahabe, bu bahçe sahibi adam da fakir fukarayı minnet altına sokmamak için onu ne yapıyor? Çalıştırıyormuş gibi gösteriyor. Tabi adam bir gün hak vaki oluyor, vefat edip ölüyor. Bunlar Kur'an'da anlatılmaz. Şu anlattıklarım Kur'an'da değil. Bundan sonraki Kur'an'da anlatılır. Oğulları var. Oğulları diyorlar ki tam hasat mevsimi gelmiş, akşam oturmuşlar. Üç tane oğul. Yarın gideceğiz bahçeyi hasat edeceğiz. Öyle mi? Öyle, tamam. Ama demişler sabahleyin erkenden hiç kimsenin haberi olmadan kalkıp gidelim. Çünkü yok haberler olursa yine o fakir fukara takımı gelir takılırlar peşimize. Babamızın yaptığı gibi malın da yarısını götürürler. Ne onlara söyleyelim ne bir şey, kendimiz yaparız zaten derler. Ne dediler yani bu? İyi, tamam, akşamdan anlaşırlar. Fakir fukaraya vermemek üzere anlaşırlar. Yani isyan üzere, yani günah üzere, yani cimrilik üzerine anlaşırlar. Kötülük üzere anlaşırlar. Şeytan onları korkutmuştur. Ne ile? Fakirlikle korkutmuştur. Ayet-i kerimedir. Şeytan sizi fakirlikle korkutur. Kardeşim fakir yapan da Allah'tır, zengin yapan da Allah'tır. Senin verip vermemen, alıp almaman, çalışıp çalışmamanla ilgili değildir zenginlik ve fakirlik. Nasıl yani hocam? Çocuk doğuyor, babası trilyonluk adam. Al çocuk zengin. Çalıştı mı zengin oldu çocuk? Veya çocuk doğuyor, babası fakir, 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 fakirin fakiri. Çalışmadığından mı fakir oldu? Hocam çalışsa zengin olur. Ya hala anlamıyorsun. Allah isterse zengin eder. İyilik mi zannediyorsun zenginliği? Zengin oldum, iyi mi oldu acaba? Herkes tutturmuş bir para pul peşinde. Ne olacak? Rızkın mı artacak? Trilyonlarca lira cebinde paran olsa rızkın yiyebildiğindir, yediğindir. Artmaz ki. Şeker hastasısın, bankanda trilyonun var. Ye bakayım karpuzu yiyebilir misin? Doktor diyor ki yok yiyemezsin. Ya ben kendi paramla yiyemezsin kardeşim. Bir dilim yok. Yersen gelirsin komaya parmağından başlarız kesmeye.
Ağızdan yersen ayaktan kesiyorlar. He, bazen öyle oluyor işte yani. Baş bir hata yapıyor, ayaktan çıkıyor cezası. Ayak demiyor ki kardeşim benim suçum ne ya? Yiyen ben değilim abi ya. Yiyen ağız değil. Niye beni kesiyorsunuz? Siz madem bir bütünsünüz, başınızda bir problem varsa sonunuzda bir problem var. Hiç fark etmez. Nereden çıkacağı belli olmaz. Haram yediriyorsun çoluk çocuğuna, değil mi? Hanımından mı çıkar, çocuğundan mı çıkar, torunundan mı çıkar? Nereden çıkacağı belli olmaz. Ağızdan yiyorsun, ta parmaktan kesiyorlar, değil mi? Nereden çıkacağı belli olmaz abi ya. Hocam bana bu tokat geldi, nereden geldi? Sen tokatı anladıysan gerisi önemli değil. Allah gönderdi sen. Onu anladın mı? Anladım peki. Nereden geldi? Bir yerlerden bir şeyler yemişindir yani. Bir şey yapmışındır. Suçu kendinde ara.
Dede falan işlemiştir belki.
Olabilir. Ama Kur'an-ı Kerim'de babanın suçundan çocuklar tutuklanmaz. Ve la bismillahirrahmanirrahim. Ve la tezru vaziretun vizra uhra. Hiçbir günahkar başka günahkarın günahını çekmez. Ancak bu şu demektir yani. Hazreti Adem cennette yasaklanmış meyve yediği için kovulmadı mı? Hazreti Adem babamız olduğu için Hristiyanlıkta bütün doğan çocuklar günahkar olarak doğarlar. Eksi birle başlar. Niye? Babası günah işlediği için. Böyle bir saçmalık olmaz. İslam bunu kabul etmez. Ancak babanın çoluk çocuğunu yetiştirmemesinde vebali olduğu gibi çocuğun da kendisinin çocuğun da bu durumda o, o şekilde beslendiği zaman maneviyatı kalmaz. Öyle yani. Yoksa babanın yaptığı günahın cezası toruna yükletilmez. Ama ha biz bir cemaatsek, bir bütünsek, bir grupsak, bir arkadaş grubuysak birimizin bir şeyi olduğu zaman bizim hepimize olmuş demektir. Ağızdan yersin, parmaktan keserler dediğimizin hesabı bu. Ha, o zaman tek bir vücut olmayacaktınız. Peygamberimiz de buyuruyor. Müminler bir vücudun organları gibidirler.